Türkiye ihracatının gelişmesinin nedenlerinden biri de Türk iş insanlarının yeni pazar bulmadaki başarısı. Son dönemlerde bu pazarlardan biri de Afrika kıtası oldu. Türkiye ve Afrika ilişkileri her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Utku Bey, Türkiye ihracatında Afrika pazarının önemi nedir?
Aslında 2024-2025 yılının Türkiye ekonomisinin gideceği rotayı çizdiğimizde şifre ihracat, üretim ve istihdam oluyor. Bizim daha çok ihracat yapmamız lazım. İhracatçı sayımızı arttırmamız lazım. Türkiye'nin şu an için 100 bin civarı ihracatçısı var. İlk 1000 ihracatçıyı çıkardığınızda %99 KOBİ'lerden oluşuyor. Dolayısıyla KOBİ'lerin daha çok ihracat yapması, sürdürülebilir, sürekli bir ihracat bakiyesine sahip KOBİ sayısının arttırılması lazım. Afrika tam olarak da burada karşımıza çıkıyor. Daha gelişen, yeni, istekli, Türkiye ekonomisinde üretilen ürünlere karşı daha arzulu olan bir Afrika pazarı ve 1,5 milyarlık bir nüfus ve yıllık yaklaşık 1 trilyon dolarlık bir ithalat hacmi ve iç ticaret hacminin 2,5 trilyon dolarlara ulaştığı bir Afrika pazarı. Türkiye KOBİ'leri için aslında ön plana çıkıyor.
Afrika pazarına yönelik ihracat hedefleyen iş insanları etkili iş bağlantıları kurabilmek için sıkça seyahat etmeli ve Afrika ile güçlü ilişkiler inşa etmelidir.
Türk ihracatçısı, Türk KOBİ'si Afrika'yı keşfetmek istiyorsa daha fazla seyahat etmeli. Afrika'ya fonksiyonel seyahat planları yapmalı. Afrika pazarındaki oyuncularla kendi ürününü buluşturmalı ve oyuncuları Türkiye'ye davet edip Türkiye'deki üretim kabiliyetinden daha fazla istifade etmesini ve daha fazla tanımasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü bugün Hindistan'ın sahadaki stratejisinin karşılığını 118 milyar dolarlık bir ticaret hacmiyle aldığını görüyoruz. Çin'e baktığımızda 288 milyar dolarlık bir ticaret hacmi oluşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye hala daha Afrika'nın en büyük 12. ticari partneri konumunda. Dolayısıyla etkin bir şekilde bu pazarlardan yararlanabilmemiz için sahayla kendi ürünümüzü, kendi teknolojimizi buluşturabileceğimiz sürekli köprüler inşa etmek zorundayız. Afrika'ya ihracat yapmak isteyen şirketlerin tanıtım materyalleri, web siteleri, tanıtım videoları Afrika'da yaygın kullanılan Fransızca, Arapça, Portekizce ve İngilizce dillerinde revize edilmesi gerekiyor. Yani Afrika'ya ihracat yapmak isteyen şirketlerin dil bariyerini aşması gerekiyor.